otuz Nisan'da doğanların spiritüel özellikleri, yaratıcı pratiklik ve kalıcı etki. otuz Nisan'da doğanlar, güçlü bir yaratıcılık, sağlam bir pratik zeka ve etkileyici bir irade ile dünyaya gelirler. Bu bireyler, hayatta uzun vadeli başarılar elde etmek için estetik duyarlılığı ve yapılandırıcı gücü birleştirir. Ruhsal olarak, güzellik ve istikrar yaratma, çevrelerinde kalıcı bir etki bırakma misyonuna sahiptirler. Ruhsal güçleri ve yetenekleri. otuz Nisan doğumlular, ruhsal anlamda yaratıcı bir zihin, dayanıklılık ve sorumluluk bilinci taşırlar. Onlar, hem hayallerini gerçekleştirmek, hem de çevrelerindeki dünyayı dönüştürmek için güçlü bir kararlılıkla hareket ederler. Hayatı bir sanat eseri gibi ele alır ve çevrelerini güzelleştirmek için detaylara büyük önem verirler. Maddi dünyayla güçlü bir bağ kurarlar ve bu bağlantıyı manevi değerlerle dengelerler. Çevrelerindeki insanlara rehberlik etme ve onların yaşamlarında istikrar sağlama konusunda başarılıdırlar. Hayata yaklaşımları. otuz Nisan'da doğanlar, hayata planlı, yaratıcı ve sabırlı bir şekilde yaklaşırlar. Onlar için yaşam, sadece bireysel kazançlar elde etme değil, aynı zamanda topluma katkıda bulunma fırsatıdır. İlişkilerinde güven ve sadakat ön plandadır. Çevrelerindeki insanlara destek olmayı ve onların potansiyellerini ortaya çıkarmalarına yardımcı olmayı severler. Olumlu özellikleri. Yaratıcı pratiklik. Hayalleri gerçekleştirmek için yaratıcı fikirlerini somut çözümlere dönüştürürler. Dayanıklılık. Zorluklar karşısında yılmaz bir irade sergiler ve uzun vadeli hedeflere ulaşmak için sabırla çalışırlar. Estetik anlayış. Çevrelerini güzelleştirme ve yaşamlarına zarafet katma konusunda doğal bir yeteneğe sahiptirler. Güvenilirlik. İnsanlar, bu bireylerin sağlam duruşlarına ve destekleyici doğalarına güvenirler. Detaylara duyarlılık. İncelikli bir şekilde plan yapar ve projeleri başarılı bir şekilde yürütürler. Geliştirilmesi gereken yönler. Aşırı sabitlik. Planlarına fazla bağlı kalabilir ve değişen koşullara adapte olmakta zorlanabilirler. Risk almaktan kaçınma. Yenilikçi fırsatları değerlendirme konusunda fazla temkinli davranabilirler. Duygusal ifade eksikliği. Pratik ve planlı yapıları nedeniyle duygusal yönlerini ifade etmekte zorlanabilirler. Spiritüel rehberlik ve öneriler. otuz Nisan'da doğanların ruhsal dengelerini korumalarına yardımcı olabilecek öneriler. Duygusal bağlantılarınızı güçlendirin. İnsanlarla derin ve samimi bağlar kurmaya özen gösterin. Yeniliklere açık olun. Geleneksel yöntemlerin yanı sıra farklı bakış açılarını benimsemeyi deneyin.
Doğayla daha fazla zaman geçirin. Ruhsal denge ve yenilenme için doğanın sakinliğinden faydalanın. Semboller ve spiritüel bağlantılar. Sembol, bahar tarlası, büyüme, bereket ve yenilenmeyi temsil eder. Element, toprak ve hava, pratiklik ve yaratıcı enerjiyi birleştirir. Spiritüel hayvan, zümrüt kuşu, zarafet, yaratıcılık ve spiritüel büyümeyi simgeler. Şanslı renk, saf yeşil, büyüme, denge ve doğallığı ifade eder. Mantra, yaratıcı pratikliğim ve sağlam irademle dünyada kalıcı güzellikler yaratıyorum. Karmik görevleri. otuz Nisan'da doğanların en büyük karmik görevi, yaratıcı enerjilerini ve pratik zekalarını hem bireysel hem de toplumsal fayda sağlamak için kullanmaktır. Onlar, kalıcı değerler ve güzellikler yarattıklarında ruhsal tatmin yaşarlar. Hayatlarındaki en büyük ders. Bu bireyler için en önemli ruhsal ders, yaratıcılık ile disiplin arasında bir denge kurmaktır. Geleneksel yaklaşımlarını yenilikçi fikirlerle birleştirdiklerinde, hem bireysel hem de toplumsal düzeyde büyük başarılar elde ederler.